This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onlarla ilgili sizi bilgilendireceğiz. Tabii çok merak edilen konu Kerem Aktürkoğlu geliyor mu? Ne zaman gelecek? Benfica ile anlaşma sağlandı mı? Bu önemli bir nokta. Yves Bissouma ile ilgili gerçekten sürpriz bir durum ortaya çıktı. Ondan da biraz bahsedeceğiz. Tabii ki yarın Fenerbahçe'nin gerçekten çok önemli bir karşılaşması var. Feyenoord'la oynayacak. Bu maçla ilgili bir muhtemel on bir kafamızda var. Onu sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Mourinho'nun basın toplantısından gelen bilgileri de vermeye gayret edeceğiz. Ve şöyle bir Fenerbahçe'nin gündemini tarayıp toplamaya çalışacağız sizin için. Evet, şimdi şöyle başlayalım. Önce maçla başlayalım. De Kuip stadındaki gerçekten ambiyansı yüksek bir stat, öyle söyleyebiliriz. İsveçli Nyberg yönetecek karşılaşmayı saat yirmi ikide, Türkiye saatiyle yirmi ikide başlayacak. Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme ilk karşılaşması. Anderson Talisca ve İsmail Yüksek listede olmalarına rağmen e, bu maçın kadrosunda yoklar. Onu özellikle söyleyelim. Hemen şuradan kalemimi de alıp devam edeyim. E, şimdi muhtemel bir on birimiz e, var. Tabii ki e, sezonun ilk resmi karşılaşması olması nedeniyle e, net cümleler kurabilmemiz kolay değil. Ama hazırlık maçları sürecine baktığımızda e, bir fikir yürütebiliyoruz. Öyle söyleyelim. İrfan Can Eğribayat'ın kalede oynamasını bekliyoruz. E, genelde Mert sağ stoper, Oosterwolde sol stoper, Skriniar'ın da e, merkezde oynayacağı bir stoper üçlüsü bekliyoruz. Onu söyleyebiliriz. Tabii Skriniar'ın geçen seneden Fenerbahçe kadrosuna alışkın olması bir avantaj. Semedo'yu belki hamle oyuncusu olarak düşünecektir diye düşünüyoruz. Çünkü e, Oğuz Aydın'ı sağ tarafta kullanmıştı. Oğuz Aydın'ı sağ tarafta, Archie Brown'u sol tarafta, yani orta sahanın sağı ve solu diyelim, orada kullanacak üçlü savunma e, kurgusunun önünde. Amrabat ve Fred e, olur. Tabii bu Amrabat'tan vazgeçmediği gerçeğini bilerek söylüyoruz. E, onların önünde İrfan Can Kahveci ve Szymański e, ve en önde de Nesyri ile Duran arasında, Jhon Duran arasında bir tercih yapacak. En-Nesyri ile Jhon Duran arasında.
Ya da bir oyuncuyu orta alandan eksiltip çift forvete dönecek. Yani üç beş iki gibi bir kurgunun içerisine dönecek. Ama şu andaki görüntü sanki üç dört iki bir gibi oynayacakmış gibi görünüyor. Fenerbahçe'ye bu maçta, zorlu maçta başarılar diliyoruz. Gerçekten önemli. Çünkü sonrasında da Benfica Nice'e dönecek Fenerbahçe bu turu geçerse. Hemen sırayla önümdeki notlar çerçevesinde ilerleyeyim. Maçla ilgili bilgiyi verdim. Miha Zajc'ı daha önceden de söylemiştim. Dinamo Zagreb'le anlaştı. Fenerbahçe ile anlaştığı andan itibaren gidecek demiştik. Onu özellikle söyleyelim. Bir başka önemli konu Maurizio Sarri, Lazio'nun teknik direktörü, bana mutlaka onu alın diyor. Tahmin etmişsinizdir. Szymański'den bahsediyoruz. Bu arada Szymański de yeniden Mourinho'nun gözüne girdi. Taraftarın da gözüne girecek mi ona bakacağız. Çünkü taraftarın geçen sezon çok beğenmediği bir oyuncuydu ama Mourinho çok beğeniyordu. Onu özellikle söyleyelim. Hatta üç tane olsa üçünü de oynatırım dedi. Ve hatta son antrenmanda da alkışlattı. En iyi, en formda durumdaki oyuncum olarak dedi, alkışlattı. Oğuz Aydın'ı P S V izleyecek bu maçta. Oğuz Aydın da az önce söylediğim gibi bence on birde oynayacak oyunculardan bir tanesi olarak görünüyor. E, transferle ilgili de hemen e, çok fazla beklemeden başlayalım. Marco Asensio'da son durum ne? Ondan biraz bahsedelim. E, bu noktada Aston Villa'nın yeniden devreye girdiğini söyleyelim ki daha önce de oynadığı bir takımdı ama Fenerbahçe e, henüz ondan umudu kesmedi. Bütün buna rağmen, umudu kesmemesine rağmen bir yandan da arayışlarını da sürdürüyor. Onu da özellikle söyleyebiliriz. Şimdi şu Benfica ile gerçekleşen pazarlık, hani bir Kerem için gidilmiyor, aslında ikinci oyuncu da var denilen Fiorentina için de bir olumlu yanıt geldi. Yani Benfica diyor ki onu satabiliriz ya da opsiyonlu kiralayabiliriz diyor. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi olan yirmi beş yaşındaki orta saha öncelik midir? Eğer Mourinho'ya sorarsanız öncelik gibi görünüyor ama genel anlamda baktığımızda orada çok daha e, Mourinho'nun da istediği bir ismin e, transfer olma ihtimalinin yükseldiğini vurgulayabiliriz. Nereden başlayalım? Hemen ya Mourinho'nun açıklamalarından da biraz bahsedelim. Gerçekten üzgündü. Çok değerli bir Portekizli dostunun vefat etmesinden kaynaklı olarak e, üzgünlüğü, üzgün bir şekilde basın toplantısını yaptı. Birlikte çalıştığı bir e, isimdi. Mourinho dedi ki benim batıl inançlarım yok. E, Her zaman Feyenoord'u yeniyorum diye düşünmüyorum dedi. Aslında bir gönderme var. Evet, ben her zaman yeniyorum e, manşeti de çıkar buradan. <clears throat> Feyenoord'da sizi etkileyen hangi oyuncular dedi e, bir basın mensubu. Şunu söyledi, e, gerçekten de orada yine stratejik hamlesini yaptı. Şimdi beni etkileyen oyuncu size söylemeyeceğim dedi. Çünkü onu söylersem o oyuncuyu e, ciddi manada motive etmiş olacağım. Bana karşı e, konsantrasyonunu yükselteceğim dedi. Ayrıca bu e, ismini söylemediğim oyuncular da Mourinho'nun söylemediği isimler bakın nasıl oynuyor diyerek onları da ekstra motive etmiş olacağım. Bu işleri dedi Van Persie'ye bırakıyorum dedi ve gerçekten öyle. Turu geçme şansımız yüzde elli dedi. yüzde ellilik bir şanstan bahsetti turu geçmek için. E, Skriniar ve Semedo ile ilgili soruya da oynayabilecek. Yani takımda şu anda herkes oynayabilecek durumda dedi. Ve artık burası benim bildiğim bir ülke. Geçen seneki gibi bir durumum söz konusu değil. Buradaki her şeyi çok net biliyorum dedi ki bunu da ben zaman zaman sizlerle yaptığım yayınlarda gündeme getiriyorum. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi e, Kerem Aktürkoğlu transferi, hemen oraya geçelim. Bir kere Kerem Aktürkoğlu'yla anlaşma gerçekleşti. dört milyon euro e, yıllık maaş alacak. Fenerbahçe için mücadele etmek istiyorum cümlesini de kullandı. Zaten oyuncuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama e, Benfica tarafı hala çözülebilmiş değil, onu söyleyelim. E, ve Bruno Lage'a sordular Kerem Aktürkoğlu'nu. Transfer dönemi sonunda transferlerle ilgili konuşacağım dedi. Yani gitmedi, gitmez vesaire demedi. Hatta bir yaratıcı oyuncu eksilecek gibi düşündüğünü söyledi basın mensubu. O da bizim elimizde yaratıcı oyuncularımız var. Yani biz sadece Kerem Aktürkoğlu'na bağlı değiliz anlamında bir cümle kullandı. E, bu noktada baktığımızda hani gidecek gibi de düşünüyor. Ha, oynamayacak e, Benfica Nice maçında, onu özellikle söyleyelim. Neden oynamayacağı da çok net bir şekilde vurgulayalım. Oynamama sebebi de bildiğiniz gibi sakatlığı, ayağında bir burkulma vardı. O nedenle oynamayacak. Hemen şöyle devam edelim. Ee, Evan Guessand Fenerbahçe'nin gündemindeki oyunculardan biriydi. Nice'de oynuyor biliyorsunuz. Aston Villa ile anlaşmaya vardı Evan Guessand bir santrofor olarak ve Aston Villa'nın bu transferden otuz beş milyon euro bonservis ödeyerek e, gerçekleşecek bir transfer olduğunu söyleyelim. otuz beş milyon euro, tabii bu rakamlar Fenerbahçe için de yüksek bedeller olduğunu söylememiz gerekiyor.
E, Mourinho'nun istediği bir oyuncu Lucas Paqueta. E, o ya ve Mourinho onu bana emanet edin, ben e, meseleyi çözerim dedi. Bir on numara, yani Asensio olmazsa Lucas Paqueta e, gündemde olacak. West Ham'ın, West Ham'ın oyuncusu, iki bin yirmi yediye kadar kontratı var. E, kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen bir oyuncu olması Fenerbahçe'nin en önemli avantajı, onu da söyleyelim. Bu arada hemen şunu da araya sıkıştıralım. Cengiz e, Ünder'e de e, Avrupa'dan talipler var. Gerçekten de bir piyasası var oyuncunun. E, biliyorsunuz Mourinho onu bırakın e, kadroya almayı, Şampiyonlar Ligi kadrosuna bile yazmadı. Bir oyuncu bu kadar nasıl düşer? O da e, anlaşılır bir durum değil. Gerçekten de aldığı şansları çok yüksek kullanamadı. Oysa e, çıkış sürecinde çok değerli bir oyuncuydu. Ve Fenerbahçe'nin ilk baştan, ilk günden bu yana gündeminde olan bir orta saha oyuncusu vardı ki alırsa Fenerbahçe orta sahada şöyle hani sırtını yaslanarak Mourinho'da, taraftarda maçı izleyebilir dediğimiz oyuncuydu. Yves Bissouma'dan bahsediyoruz. Yves Bissouma e, Tottenham'dan ayrıldı, gözyaşlarıyla e, gönderildi. Kadroda düşünülmüyor artık. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var, sadece bir yıllık. E, ama West Ham'ın da oyuncuyu istediği ve oyuncunun da Premier Lig'de kalma arzusunun olduğunu söyleyelim. E, bu noktada Juventus da rakipti ama Juventus şimdi devreden çıkmış görünüyor. Eğer Fenerbahçe on beş milyon euro bir bonservis ödemeyi e, kabul ederse, oyuncuyu, oyuncuyu da mutlu edecek bir alternatif oluşturabilirse Yves Bissouma çok doğru bir transfer olur. Yani Amrabat'la yan yana bile konulmayacak bir oyuncu görüntüsü var. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.